Selam dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda kasa açılımı yapacağım arkadaşlar. Bedava, para vermeden oyunun bize verdiği coinslerle kasa açacağım arkadaşlar, 15 tane. Onun öncesinde bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Kanalımda Fragmovie Highlights tarzı videolar çekiyorum. İzlemeyi unutmayın dostlarım. Bakıyorum adam Brezilyalı çekiyor Fragmo'yu. 100.000 abone olmuş. Biz neden olmayalım ki? Bir Türk neden olmasın? Değil mi? O yüzden lütfen bana destek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi kutu açarken mesela diyelim Fable'dan 4 tane mi var? 4 tanesini üst üste açacağım. Belki oyun der ki adam Fable'dan 4 tane açıyor. Bir tane bir şey verelim falan der. Ayıp olmasın der. Başlıyoruz. Bu videoları da çok seviyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bu videodan çekiyorum. Ama kanala abone olan kişi çok az. Hadi be, UMP gelseydi çok güzel olacaktı ya. %90 izleniyor arkadaşlar videolar. Kanala abone olan yok yani. %90 kanala abone olmuyor. Lütfen kanala abone olun. Hadi bakayım. Ama az önceki UMP gelseydi var ya, yine satardık, bir şey yapardık ya. Çok kötü gidiyoruz. Hadi abi, hadi abi, şu M4 gelsin ya. Hadi be. Abi M4 nasıl geçersin ya? Kaç tane Fable açtık, çıkmıyor bir şey ya. Bir tane ver lan Fable, hadi. Şu M4'ü ver yeter abi. Kırmızıyı istemiyorum. Samurai istemiyorum. Hadi satarız, yapacak bir şey yok yani. Evet, şimdi ne açalım? Forus açalım. Yok. Rival mi? Forus açalım. Sıra sıra gidelim. Yok, Rival açalım. Rival. Hadi hadi. Hadi abi. Bari P350'de kalsaydı ya. Oğlum hadi lan, Forus bir tane çıkar be. Hadi be. Hadi be, şu AVM çıksın.
Hadi hadi. Çıkar AVM gelsin bari ya. Satardım ya. Oğlum nasıl bir... Neydi? Furius'tan çok mu almışız lan biz? Buna kaç tane Furius var? Oğlum biz rival açıyorduk değil mi? Allah kahretsin. Dur rival açalım bir tane. Hadi rival çık bir tane. Hadi abi M4'te kalsa var ya. Abi M4 kaçıyor ya. M4'ü alsam çok iyi olacak ya. 100 gold mu ne herhalde bilmiyorum. Rival mi? Rival mi açıyoruz? Hadi rival bir tane çıkar hadi. Hadi. Pompalı. Hadi abi hadi abi. Lan bari Deagle kalsın ya. Abi bilerek kötü şeyler veriyor ya. Baksana. Nefes alalım ya. Rival de bitti değil mi? Furius'a devam mı? Furius mu? Hadi Furius gel abi. Hadi Furius çıkar abi bir tane hadi. Satarız olsun satarız. Güzel satarız. 3-5 kuruş <laughs> cebimize koyar. Abi şu P350 gelsin ya da şu FAMAS gelsin. Şuna bak. FAMAS'a bak yılan gibi. Hadi dostum hadi dostum. Oğlum AVM Gear vardı ya. Abi getiriyor ucunda bırakıyor. Diyor ki biraz daha al diyor. Kasa al diyor. Oyun bizi kasaya yönlendiriyor ama. Hadi Furious hadi Furious. Çıkar bugün bir tane bir şey çıksın. Az önce çok fena bir şey geçti. Oğlum bari AVM'yi ver ya. Scorpion 4 tane Scorpion kaldı. Hadi. Kalsın. Yapacak bir şey yok. İdare eder. AK'li karbon çıksa var ya. Pardon Dragon ne karbonu. Acayip iyi olur ya. Aa dur dur. Şimdi ben nasıl küfür etmeyeyim abi? Ben nasıl küfür etmeyeyim abi? Tek atacaktık ya. Tek değil de. Hadi hadi. Hadi ver oğlum bir tane ver ya şu videonun yüzü. Dur bari P350 dur. Abi ya. Son kasamız. Abi AVM nasıl kaçtı ya? Hala şey üzüntüsündeyim AVM'nin. Lütfen. Seni istiyorum.
Dur dur. Abi güzel güzel bir skin çıktı ama abi o neydi o öyle? Dur bakayım, geçen neydi o? Abi şuydu ya. Şuna bak, kız gibi. Lan. Dostlar, videom bu kadardı. Kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. İzleyenlerin %90'ı kanala abone değil. Lütfen abone olun arkadaşlar. Güzel videolar çekiyorum fragmovie Highlights tarzında. Bir dahaki videomda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Dostlar, son olarak da kanalımda çekiliş yapmayı planlıyorum. Bu çekilişten haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın.